Biz de ne yapacağız şimdi? Şarkı mı dinleteceğiz Mecnun'a?
Dinleteceğiz, dinleteceğiz, koklatacağız. Artık hangisi işe yararsa. Ama bunlardan birinin mutlaka işe yaraması lazım. Çünkü fazla vaktimiz kalmadı. O kurşunu bulmamız gerekiyor bir an önce.
Tamam o zaman ben gideyim de bir Ferdi Tayfur kaseti alayım geleyim bir koşu.
Yok yok, kaset de olmaz. Öyle birebir kendisi lazım.
Dede ben bu saatte nereden bulayım Ferdi Tayfur'u?
Ha, sanki erkenden haberin olsa gidip bulacaksın. Seninki de laf yani ha İskender.
Sen niye bana sardırdın ya? Şş, niye sardırdın sen bana?
Ya ne sardıracağım, yürü git işine.
Sen, ya bana bak. Sen senin kafanda da kurşun olabilir mi acaba? Seninkini de çıkartalım mı? Hasta mısın nesin ya?
Beyler, beyler, beyler.
Hemen ilk fırsatta bır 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 bır.
Aa, kızıyorum ama. Ya va- vaktimiz yok diyorum, yaptığınıza bakın. Ya bir an önce kolları sıvamamız lazım, hadi.
Susadım çeşmeye gelmez olaydım. Elinden bir tas su içmez olaydım. Yolum düştü köyünüze gelmez olaydım. O gül yüzünü.
Elinden bir tas su içmez olaydım. Yolum düştü köyünüzden geçmez olaydım.
Çeşmenin başına bir güzel inmiş, taramış zülfünü suya düşürmüş. Mevlam bu güzeli kime yar etmiş? Görmez olaydım güzel yüzünü.
Hatasız kul olmaz hatamla. Sev beni dermansız, dert olmaz dermana.
Allah belanı vermesin Erdal abi. Bu nedir ya? Bu ne? Ferdi Tayfur bile değil ki bu. Orhan Gencebay.
Efendim? Fer...
Diyorum ki Ferdi Tayfur değil bu. Orhan Gencebay. Bir tipine bakar mısın Allah aşkına? Benziyor mu hiç?
Olmamış evet. Ah yanlış yap. Çok affedersin Mecnun'um, çok affedersin. Vallahi ben onları hep karıştırıyorum bir klasik müzik dinleyicisi olaraktan.
Klasik müzik mi? Yuh ama artık.
Kusura bakma.
Ya bir, bir uyanıp gitsenize şuradan. Vallahi bir gidin ya. Bir boşaltın kafamı. Bir rahat edeyim şurada, bir kafamı dinleyeyim azıcık ya. Ne ben evet hepiniz Allah aşkına. Lütfen. Sabahtan beridir Allah'ım ya Rabbim ya. Hastayım ben, komadayım. Bir de bu masa nedir? Bu masayı nereden buldunuz abi? Bu bardaklar gelmiş burada.
Ya e, Mecnun'cum yalnız e, ben demin geçerken e, kendi yansımama baktım da. Sen beni tuzluk olarak mı görüyorsun? Böyle bir şey oldu mu yoksa ben mi yanlış algılıyorum?
Abi kusura bakma ama yani. Şöyle bakıyorum da andırıyorsun bayağı ya. Yalan mı?
Ya insan tuzluğa benzer mi, andırır mı, böyle şey olur mu? Aa, ne biçim? Ya bari yüzüme söylemeyin lütfen.
Ya bir gitsenize şuradan. Ya bir gidin, yürüyün gidin Allah aşkına ya. Ne olur.
Ben üşüdüm zaten. Gerçekten uyanalım mı artık? Yeter mi? Hı? Ne yapalım?
Zeynep'ciğim üşürsün tabii. Üşürsün tabii. Çünkü Mecnun'un kafasında, beyninde delik var. Hava alıyoruz.
Erdal abi sen gerçekten uyandırılmayı hak ettin ama biliyor musun? Erdal'cığım gel buraya.
Hayır hayır bir dakika İsmail. Bir dakika İsmail. Ben helallik almak istiyorum. Mecnun'u bugün, yarın belki görürüm, belki göremem. Lütfen helallik almadan.
Kime diyorum ben buraya diye? Erdal.
Helallik alayım. Ondan sonra ne yapılacaksa yapılsın lütfen. Lütfen tamam.
Ben hayatım boyunca bu anı bekledim Erdal abi. Yemin ediyorum. Bak orada kim görüyor musun?
Salça. Salçayı bıraktık orada. Hah. Ah, buradaymış. Orada unuttum sandım ya.
Ya bakkal bırak şu salçayı filan. Sonuç ne?
Ha, sonuç bilmiyorum hocam. Ben iyiydim yani. İyi olduğumu düşünüyorum. Jüri taktı bana. Yani biraz kıllardı böyle. Orijinal bir şey yaptığımda falan tepki koyuyorlar. Tuhaf bir jüri.
Oo, eter vurmuş abi.
Yo yo yo. Düz Erdal bu. Düpedüz Erdal. Etersiz hali yani. En etersizi. Değil mi Erdal? Erdal. Erdal.
Yavuz.
Ne Yavuz'u Zeynep ya? Sincap o, sincap.
Of. Yavuz evladım nedir durum?
Vallahi dede durum zor. Kapıyı patlatmak lazım.
Ne oldu? Bir kamyon laf ettin yapamadın değil mi sen de?
Doktor! Doktor!
Siz burada bekleyin lütfen.
Ne oluyor? Oh! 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 Ay! Ay!
İsmail abi her şey buraya mı kadarmış?
Aa, buraya kadarmış vallahi Mecnun. Aa, buraya kadarmış Mecnun.
İsmail abi sen uyan artık.
On Olmaz. Ya sen de geleceğim benimle ya da ben bir yere gitmem vallahi.
İsmail abi ben buradan çıkamam ki, sıkıştım kaldım ben burada.
O zaman ben de gitmiyorum.
Ay kafam kafam döndü ya. Ay, ah be abi. İsmail abi. Ah. Abi. Abi kusuruma bakma. Seviyorum ben seni ya.
Ne? Uh. Mecnun! Mecnun! Bağırsana! Bağırsana sen de, hop desene Mecnun! Niye hop demiyor ama ya? Hop desene bir kere. Diyecek desene, iyi olacak desene bir kere. Vallahi tamam iyileşeceğim desin ben. Vallahi çıkayım o zaman. Mecnun!
Leyla, evladım. Bak, her şey için beni suçluyor olabilirsin. Hatta sen bana inanmıyor da olabilirsin. Ama eğer şu eteri koklayıp Mecnun'la konuşmazsan her şey çok daha fena olacak. Hem de acele etmelisin.
Mecnun? Mecnun. Mecnun? Mecnun sen misin? Mecnun sen misin?
He.
Nasıl?
Ya hiç gelmeyecek sandım. Ben şu anda gerçekten çok mutluyum ya. Beni çok mutlu ettin valla. Bayağıdır bekliyorum çünkü ben seni.
Ben hep senin yanındaydım. Yanından ayrılırsan nefes almayı bırakacaksın gibi geldi. O yüzden hep senin yanındaydım. Mecnun benim olanların hiçbirinden haberim yoktu. Hiçbirini bilmiyordum ve sana anlatacaktım zaten. Fırsat verseydin eğer.
Tamam tamam biliyorum ya. Vallahi hiç açıklama yapmana gerek yok. Biliyorum ben. Sen şu anda komadasın değil mi? Yani ben komadayım ve sen komadaki yanımdasın benim değil mi? Orada duruyorsun şu anda. Biliyorum ya ben... Zaten ne zaman aynaya baksam ben seni görüyorum ki karşımda.
Ben, ben de seni görüyorum.
Eyvallah.
Ya ama böyle şey gibiyim, böyle e, sakalsız, bıyıksız falan. Şey böyle saçlarım da uzun. Hani bir tuhaf ve halli halli duruyorum orada ama fena da değil gibi ya böyle saç mı, saçlarımı uzatsam ben acaba?
Ben de bıyıklı sakallı <laughs> görüyorum.
Güzel ama olmuş. Güzel, güzel duruyor.
Erdal! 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 Tamam Erdal, Erdal tamam, Erdal. Erdal. Erdal tamam.
İsmail nerede İsmail? İsmail'i bulduk. Kurşun, kurşunun yerini bulduk. Kapı açıldı. Kurşunun yerini bulduk.
Güzel.
Güzel. Güzel beyler. Beyler hazır mısınız?
Hazırız. Hazırız ne?
Hadi o zaman herkese benden eter. Bu burada ne?
Aha. Gel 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 gel.
Yavaş, yavaş.
Arkadaş bu ne rezilliktir ya. Otel dedik otelden beter ettiler. Yarın doktorluğu bırakıyorum. Bezdirdiler vallahi. Ay, ay, ay.
Ya yok dede gelmiyor bu artık ya.
Tamam ya. Tamam kalsın zaten. Onu çıkarıp nereye götüreceğiz ki biz zaten?
Ya ben demirci arkadaşlarım vardı, onlara götürecektim. Okutacaktım ne güzel ya.
Saçmalama Yavuz. Normalde bu zaten küçücük bir şey. Dedi bu nasıl duracak burada böyle ya?
Biz elimizden geleni yaptık. Artık iş tıbba kaldı.
Çocuk iyileşti ya. Gördünüz mü? Panik yaptınız boşu boşuna. Allah Allah. Ben dedim zaten iyileşir diye. Ne var ya? Yani beyne bir kurşun girmiş alt tarafı. Nedir ki?
Erdal.
Efendim İskender.
Sus.
Ya, ya abi sonuçta yani kurşunun çıkması çok iyi olurdu.
Peki İskender.
Yani tadından yenmezdi ama kurşun çıkmadan da yaşanıyor sonuçta değil mi?
Evet, e zaten ben daha önce okudum şeyde, bazı ansiklopedilerde. İnsan vücudu belli bir süre sonra kurşunu atar zaten. Tuvalette falan hiç beklemeden çın diye bir ses duyabilirsiniz.
Beynindeki kurşun.
E çok güzel oldu ha.
He.
Yarın bayram. Galiba çifte bayram oldu ha. Ne diyorsunuz?
Çok güzel bir fikir söyleyeyim mi?
Söyle.
Akşamleyin hep beraber hamama gitsek de cıp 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 biraz yıkansak mı acaba?
O olmaz o.
Neden?
E orada keselerler bizi İsmail.
Abo.